Ahmet'in oltaların önünde de atladı daha demin. Al takarız onu da.
Ne olmuş? Gümüş görmedim hiç ya.
Ah.
Al al al. Bak.
Kelebek de mi aldı?
Ehe. Çek, kamışı aşağı indir ucunu biraz.
Kamışı aşağı indir aynen. Yakınlaştığın zaman
Direkt yukarı al bak, kaçar ondan.
kaldı lan.
Bak benim favorim, favori. Aldın mı zevkini?
Aldım. Hem de nasıl aldım.
Bak onda balık zedelenmiyor fazla. Aha lan ne oldu?
Havşaklara. La hiç anlamadım abi. Aa dedim taşa takıldı.
Ee, değil mi sana? O kelebek benim favorim ya.
Evet arkadaşlar, Ahmet kardeşim gene aldı bir tane. Çay içiyorduk. Vallahi çay içirmiyor bu balıklar bize ya. Yavaş zıma vurma oğlum. Yavaş. Ahmet. <laughs> Yavaş.
Şunu.
Bana bıraksan. Oğlum bu da keklik gibi pır pır yapıyor ha.
Dur dur. Heh. Bak dişi yok diyor, baksın dişine. Bak elle.
Bakayım. Oğlum delmesin beni. Oş.
Var var diş.
Yavaş çek.
Yok la onda. Onda mı? Onda onda. Gel gel. Ha şey mi? Değil mi? Zıplayıp zıplayıp duruyorlar. Ben sana toru getirdim.
Kaçıracağım ya. Gene o kadar.
Şansımı seveyim. Gene bir metre.
Dur dur çekiyorum ben.
Evet. Ne oldu?
Alacağım, çekeceğim şimdi, bu başka olta.
Ha geldi mi?
Geldi geldi.
Ahmet kardeşim bir tane alabalık aldı, zımba vurma. Niye vuruyorsun? Çok güzel bir alabalık. Git adamın yanına git, o kadar uzakta olur mu? Dur. Canlı yayın yapayım. Oo büyük. Aa benim salak geldi lan.